Otomotivin güç kaynağı. Bir otomotiv markasını güçlü kılan nedir? Motor kapasitesi mi, yakıt tüketimi mi, sağlamlık mı, güvenilirlik mi, alışkanlık mı? Bir aracın gücü kullandığı aksamda gizlidir. Hızla temin edilebilen, kaliteli, servis garantili eşdeğer parçalar araçların ömrünü ve güvenilirliğini belirler. G M W markası, altmış yılı aşkın süredir sektörün öncü firması olan Kolaş Motor'dan aldığı güçle tüm beklentileri karşılıyor. G M W'nun üç yüz elli kişilik uzman ekibi, otomotiv ana ve yan sanayi için daima en iyiyi sunuyor. Sadece satışa değil, itibarlı bir marka olmaya da odaklanan G M W, sunduğu garanti ve teknik destekle sektörde fark yaratıyor. G M W'nun gücü, inovasyon odaklı Ar-Ge ve üretimden geliyor. Sektörde ihtiyaç duyulan malzemelerin tespitiyle başlayan süreç, Ar-Ge ekiplerinin analizi ve tasarımıyla devam ediyor. En ince detayına kadar tasarlanan ürünlerin imalatı başlıyor. I S O dokuz bin bir iki bin on beş standartlarına göre tescillenen üretim, G M W'nun kalite standardının temelini oluşturuyor. Kardan mili istavrozları, şaft askı takımları, turbo şarj üniteleri, fren aksamları, pompalar, ön dingil tamir takımları, debriyajlar, debriyaj merkezleri, rulmanlar, dişli aks ve motor aksamları. Bu başlıklar altında yılda yaklaşık on iki milyon ürünü en yeni teknolojilerle imal eden G M W, tüm testlerden başarıyla geçen ürünlerini Türkiye ve yurt dışındaki yaklaşık yüz bayisiyle iki bine yakın müşterisine ulaştırıyor. Arjantin'den Rusya'ya, Almanya'dan Uruguay'a, Bulgaristan'dan Singapur'a kırka yakın ülke. Orta Doğu'dan Avrupa'ya, Uzak Doğu'dan Kuzey Amerika'ya onlarca bölge G M W kalitesini tercih ediyor. Bu kalite ve hızlı hizmetle beraber global müşteri memnuniyeti yüzde doksana ulaşıyor. G M W, Türkiye otomotiv sektörünün üreten, iç piyasayı destekleyen, ihracatı arttıran, ülke ekonomisine katkı sağlayan markası olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Güvenle, hızla, deneyimle. G M W, otomotivin güç kaynağı.